Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Çok uzun zamandır e, video paylaşmamıştım. Artık tekrar paylaşmaya başlıyorum videolarımı. E, buğday tarlasının hazırlıklarını tamamlamaya çalışıyoruz. Gelin birlikte bakalım neler yapıyoruz. Bugün buğday tarlalarına sabanla sürüyoruz. Buğday ekimine hazırlık için. Zaten daha öncesinde gördüğünüz gibi sürmüştük biz buraları. Ee, birkaç kez sürdük. Yapılan işlemleri şöyle söyleyeyim size. İki kez sabanla sürüldü. Bir boyuna bir enine olacak şekilde. Ee, bir kez de goble çekildi. Şimdi hava müsait olduğu için bir kez daha saban çekelim ve iyice artık pisliklerden arınsın istiyoruz. O yüzden bu işlemi de yapıyoruz şimdi tekrardan. Hava eğer müsaade ederse, yani yağmur falan olmazsa birkaç gün içerisinde de buğdaylarımızı ekeriz muhtemelen. Babam da burada. O da gördüğünüz gibi şurada karşıda. Aynı tarladayız. Yaklaşık yüz yirmi dönüm kadar yer sürmeyi planlıyoruz bugün. İki traktör. altı yedi saat içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz. Herhangi bir aksilik vesaire olmazsa. Gördüğünüz üzere yaptığımız işlem bu. Buralarda biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü tarlanın alt sınırında ve üst sınırında drenaj kanalları var. O yüzden biraz tehlikeli. Yani toprak da çökebilir. Çok da sokulmamak lazım aslına bakarsanız.
Şimdi bir inip aşağı bakalım ne yapıyoruz, ne yapmışız. Şurada durayım da bir bakalım. Evet, sürdüğümüz yerle sürmediğimiz yer arasındaki fark gördüğünüz gibi. Toprağın şu anda nemi gayet iyi. Gördüğünüz gibi yabani otlar ve kalan buğdaylar da çıkmaya başlamışlar. Aslında bu işlem bir de birazcık yabani otların da ölmesini sağlıyor. Yine bu tarlada da aynı işlemler yapılmıştı. Yani iki kere sabanla sürüldü. Yani şu aletle iki kere sürüldü daha önce. Bir kere de gobleyle sürüldü. Şimdi bir kez daha bununla, yaylı sabanla sürüp e, sonrasında artık ekime hazır hale getirmiş olacağız. Daha önce de söylediğim gibi bütün tarlalara bu işlemi yapıyoruz. Şimdi devam edelim. İçeriye bile çamur sıçramış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şuradaki parçayı da bitirdik. Sonrasında babam da gelip dahil oldu. Şimdi diğer tarlaya gidiyoruz.
Şu köşeden başlayalım buraya da. Evet arkadaşlar, e, bu işlemin de sonuna gelmek üzereyiz. E, şöyle göstereyim. Çok küçük bir yer kaldı. Bir de şu baş taraflardaki e, alanlar kaldı. Oraları da sürüp e, bu işlemi de artık noktalıyor, noktalıyor olacağız. E, sonra birkaç gün sonra da e, daha önce söylediğim gibi e, ekim için artık işlemlere başlıyor olacağız. E, yine dediğim gibi çok uzun süre e, ara verdim video paylaşmaya. Ama artık tekrardan paylaşmaya başlayacağım. E, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. E, başka videolarda da inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.